Erikbeli Grup yolundaki e, Süme Deresi'nin, Süme Köprüsü'nün e, belli bir bölümünün kopması neticesinde e, yolumuz kapandı. Açmak için çalışmaları sürdürüyoruz köy hizmetlerimizden, valimiz ve kaymakamımızla birlikte. E, en büyük sıkıntımız şehir merkezine su veremiyoruz. E, İnşallah kısa zamanda açıp suyumuzu su vermeye çalışacağız. Üstten var.
Yayla yolunda e, Süme köyüne yakın köprü kenarında büyük kayaların düşmesiyle yolumuz kapanmıştı. Muhtemelen cumartesi günü e, sabah erken saatlerde oluşan olayda cumartesi günü eki, e, teknik ekiplerimizi yaptığımız incelemede e, yolu açma, açma girişimine hemen başlayamadık. Büyük kayaların patlatılması gerektiğinden ve kopan kayalardan tekrar muhtemelen kayaların kopması kopması ihtimali olduğundan bir gün beklememiz gerekiyordu. Pazartesi günü geldiğimizde muhte, kayaların koptuğunu gördük ve çalışmaya pazartesi günü başladık. Sayın Valimizle de bölgede yaptığımız incelemede de kayaların patlatılarak yolun açılması yönünde bir karara varıldı. kırk kilo dinamit alınarak pazartesi günü akşam saat dörtlerinde kayaların patlatılması ihtimalinin büyük olduğu gözlendi. Şu anda patlamanın yapılması için yörede bulunuyoruz. İnşallah bir iki gün içinde yol açmayı tasarlıyoruz.
Hatta değil mi?